Necmettin Özel olur ve Mesut Bey olur.
Yalnız benim söylediğim anlaşılmadı galiba.
Şimdi sizi de anlatacağım. Yok yok, çok iyi anladım.
Öyle, öyle, öyle anlıyorum.
Şimdi size, peki hemen size anlatayım.
Benim ne dediğim anlaşılmamış.
Şimdi hemen size anlatayım.
Evet.
Şimdi Sayın Erbakan, sizi dinledim. Sizin bütün anlattıklarınız kapitalist ekonominin çerçevesi içindedir. Siz demiyor musunuz ben kar sistemini savunuyorum diye? Karla faiz ikiz kardeştir.
Kim demiş?
Tarihi olarak, şimdi ekonomi biliyorsak eğer, bir parça ekonomi biliyorsak, şimdi benim vaktimi alıyor, bunları da hesap ediyor musunuz?
Kim demiş? Evet. O bildiğiniz ekonomi sökmez. O batının, batının, batının ekonomisidir.
Bunları düşün lütfen. Lütfen düşeceksiniz bunları.
Onlar burada sökmez. Evet.
Siz, ben sizi dinledim, siz de dinleyin.
Evet.
Tarihi olarak karla faiz beraber doğmuştur.
Hiçbirbiriyle alakası yok.
Biraz tarih biliyorsak.
Kar haktır, faiz haksızlıktır.
Faiz nedir? Faiz de paranın karıdır. Parayı alıp satarken üstüne gelen şey alın teri değildir o da.
Para, para, para bir semboldür, para mal değildir.
Para da maldır.
Hayır.
Neden? Para camdır, para tahtadır, para bulgurdur, para pirinçtir.
Hayır. Hayır.
Biraz ekonomi biliyorsak.
Hayır.
Onun için sizin kar sistemi...
Evet. O, o kapitalist ekonominin sözleri.
Bunların hepsini düşeceksiniz.
Efendim e, izin verirseniz
Müsaade.
Evet de bendenize izafeten konuşuyorlar da
siz çözüm öğrenini...
Ama siz
Evet efendim.
onun için
müsaade edin.
E, Sayın Perinçek, e, çözüm önerinizi, planınızı
karışmaya mecbur kalıyorum.
Lütfen efendim, lütfen rica ederim.
lütfen hemen söylerseniz e, vakitten çok kazanacağız.
Yani burada bir, bir beyefendi Necmettin Bey, Mesut Bey'i eleştirdi.
Hayır efendim, onun için zaten zaten cevaplar zaten cevaplar için cevaplar için olacak.
Ben de fikirlerimi söyleyeceğim. Böyle şey olmaz. Lütfen müdahale etmeyin.
E, buyurun efendim.
Lütfen. Şimdi kar sistemi, bu hani Dallas dizisini seyrettik ya, J R vardı orada. O J R'ların ekonomisidir. Necmettin Bey de geldiği zaman o Dallas'taki J R'ların, Vehbi Koç'ların ekonomisini yönetecektir. Kârın namusu olmaz, dini, imanı olmaz. Kârın Allah'ı para.